Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu toplantısının ardından tedbirlerin yani yasakların kalkması ile alakalı da Fahrettin Koca'dan önemli açıklamalar geldi. Videoyu geçmeden önce son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Yasaklar kalkacak mı? Tedbirler devam edecek mi? Sorusuna Bakan Koca yeni tedbirler anlamında şu an var olan tedbirlerin devamından yana olduğunu Bilim Kurulu'nun tavsiyelerini ifade etmişti. Yani şu anda yeni bir yasağın gelmesi söz konusu değil ama şu anki olan yasakların ise bir süre daha devam etmesinden yana olduklarını belirtti. Yeni tedbire öneri olarak düşünülmüyor. Mutasyonların özellikle Avrupa ülkelerinin salgının seyrine etkisini fazla olduğunu biliyoruz. Ülkemizde mutasyonların bölgesel bir farklılığı yol açmadığı rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu mutasyon sayıları giderek artmaya devam ediyor. Var olan vaka sayılarının da önemli oranda bir etkisinin şu an olmadığını görüyoruz. Bütün illerimizde benzer şekilde özellikle son 2 hafta vaka artışının olduğunu genel olarak görüyoruz. Özelde mutasyonun bulunduğu bölgede yoğun bir artış gözlemimiz şu anda yok. Bunu da çok yakından takip ediyoruz dedi Bakan Koca ve mutasyona bulaştırıcılığın daha fazla olduğunu, daha önce bir arada bulunmakla geçen virüsün daha kısa sürede de bulaştığını olduğunu biliyoruz. Güney Afrika ve Brezilya için farklı yaklaşımlar söz konusu. Bununla ilgili net bir şey söylemiyoruz. Bizim özellikle tedbirler noktasında daha hassas davranmamız gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. İfadelerinde kullandığı Bakan Koca, yani yasakların şu anda bir süre daha kalkmayacağını, gerekse sokağa çıkma yasağı, gerekse dükkanların bir süre daha kapalı kalacağını, bir süre daha böyle devam edeceğini ve yeni yasakların ise şu anda söz konusu olmadığını belirtti. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.